Kanalımdan bugün de hepinize merhabalar. Ee, bugün sizlere çok güzel bir börek tarifiyle geldim arkadaşlar. Kat kat böyle milföy hamuru lezzetinde çıtır çıtır dağılan e, mükemmel bir börek oluyor. El açması tadında. Hafta sonu kahvaltılarınıza e, yapmak isterseniz fikir olur diye e, paylaşmak istedim. Nasıl yapmışım hemen tarife başlayayım. Şimdi yarım su bardağı sıvı yağ şöyle bir kaseye veya kaba e, boşaltalım. Yarım su bardağı da normal oda ısısında musluk suyu sıvı yağımızın üzerine boşaltalım onu da. Fırçayla şöyle bir karıştırdıktan sonra böreğimizi yapmaya hemen geçelim. Gördüğünüz gibi e, yumurtalı sütlü soslar yok. E, sadece su ve sıvı yağla e, sosunu hazırlıyoruz. Şöyle yufkamızı da tezgahın üzerine seriyoruz. Bir bütün büyük yufkayı. E, günlük yufka kullanırsanız daha lezzetli olur. Market yufkaları bir tık kalın oluyor arkadaşlar. Market yufkalarına sosu bol sürmeniz gerekecek. Biraz daha yumuşamaları için e, böyle gazete kağıdı gibi oluyor yoksa. E, burada <laughs> fırçayı niye bıraktım? Telefon çaldı herhalde. Onu da tam hatırlamıyorum. Kusura bakmayın. E, montaj esnasında da fark etmemişim sanırım. Neyse, sosumuzla yufkanın her yanını güzelce sosladık. Şimdi tekrar açtığımız gibi zarf şeklinde tekrar kapatıyoruz. Kapatırken kuru kalan kısımlarına da yine sostan sürelim. Su ve sıvı yağ sosumuz. Islatalım yine. Diğer uçlarına da kapatıp böreğimizi hazır hale getiriyoruz. Şimdi şöyle bir bıçak veya e, böyle rulet yardımıyla artı şeklinde dört parçaya kesip e, dört eşit parçaya ayırıyoruz. Biraz e, peynirli harç, harç kullandım ben. E, istediğiniz gibi patatesli harç da kullanabilirsiniz. Kaşar peynirli harç da kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz bir peynirden kullanabilirsiniz. Ben köy peyniri kullandım. iki yüz gram kadar peyniri rendeledim. Birazcık da maydanozla karıştırdım. Ve iç harcımız hazır. Hemen dört eşit parçaya birer yemek kaşığı koyduktan sonra şu şekilde zarf şeklinde tekrar katlıyoruz böreklerimizi. Eğer böyle katlam yapışmakta sorun yaşarsanız biraz ıslatıp e, kapatabilirsiniz. Hemen şöyle fırın tepsime alıyorum. Fırın tepsisini de güzelce yağladım. Yağlı kağıdınız varsa yağlı kağıt serebilirsiniz. Hepsini bu şekilde katladıktan sonra E, toplamda üç yufka kullandım. üç tane yufka ile bir tepsi börek elde edeceğiz arkadaşlar. Oldukça da bereketli, bakın. Tam bir fırın tepsisi dolusu e, börek çıkıyor. Şimdi bir tane yumurta sarısını birazcık bir yemek kaşığı suyla inceltiyorum. Böreklerin yüzeyine fırçayla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Dilerseniz üzerine çörek otu, susam serpebilirsiniz, haşhaş serpebilirsiniz veya hiçbir şey serpmeyebilirsiniz. Ben lezzetini artırmak için biraz çörek otu serptim. E, böreği yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz. E, yaklaşık yirmi beş dakika gibi bir sürede pişiyor arkadaşlar. Yine de fırından fırına göre değişebilir. Kendi fırınınıza göre kontrol edin. Bu renk olduğunda böreğimiz pişmiş demektir. Çok da güzel kabarıyorlar, puf puf. Dediğim gibi milföy e, hamurlu böreğe çok benziyor. El açması böreğe de çok benziyor. Eğer fırından çıktıktan sonra üzerine bir bez kapatırsanız yumuşuyor. E, kapatmazsanız böyle dışı çıtır, içi yumuşacık bir börek oluyor. Dağılgan, çıtır çıtır bir börek. E, kahvaltıda çok seveceğinizi düşünüyorum. Ayrıca çay saatlerinize ve e, gün masalarınızda da yapabilirsiniz. Oldukça lezzetli. Şöyle yumuşamış olanı da göstereyim. Nasıl isterseniz o şekilde tüketebilirsiniz. E, bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.